Arkadaşlar merhaba. Almış olduğum yeni bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. 22 Aralık arkadaşlar Cuma günü MKE'de ithal tabancalar için tekrar randevu açılacak. 25 Aralık Pazartesi günü ise satış başlayacaktır arkadaşlar. Gelecek olan tabanca CZ olacağı şeklinde bilgi aldım. Daha önce CZ ve Beretta grubu demişlerdi ancak şimdilik sadece CZ tabancalarının satışa çıkacağı bilgisini aldım. Satılacak olan modeller de arkadaşlar %99. Şimdi sizlere göstereceğim modeller olacak. P10C modeli arkadaşlar, kompakt bir tabanca. P10S modeli olacak. Sub kompakt, yani kompak altı dediğimiz kompağın bir küçük boyu. P07 model var arkadaşlar, gelecek olan P07. CZ75 gelecek bildiğimiz klasik. Ve CZ75B'nin P01 modeli var. Ayrıca yarışma tabancası olan arkadaşlar CZ TS2 modeli gelecek. Yarışma müsabaka tabancası. CZ'nin şimdiye kadarki yapmış olduğu bana göre en iyi yarışma müsabaka tabancası arkadaşlar. Şimdilik bir aksilik olmazsa arkadaşlar 22 Aralık'ta randevu açılacak. 25 Aralık Pazartesi günü ise satışa başlayacaktır arkadaşlar. Kağıdı hazır olanlar beklesin. Hazır olmayanlar ise o tarihe kadar kağıdını çıkarabilirse çıkarsın arkadaşlar, artık kısmet bakalım. Hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, saygılarımı sunuyorum.